Kötülerle beraber olmayalım. Kimlerle beraber olalım? Kehf suresinde Cenab-ı Hak Kehf suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vasbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbehum bil gadâti vel aşi yuridûne vechhe ve lâ ta'du aynâke anhum turidu zînetel hayâtid dünya ve lâ tuti' men eğfelnâ kalbe an zikrina vetteba hevâhu ve kâne emruhu furuta. Sadakallahu azim. Bu ayetin nüzul sebebi şöyle, bilmek lazım. Hani İslam'ın ilk dönemlerinde hep inananlar öyle garipler, köleler vesaire, yani böyle üstü başı güzel olmayan, hani yırtık yamalı insanlar var diye ilk inananlar böyleydi gerçekten. Garipler vardı. Şimdi zenginler, Kureyş'in e, müşrikleri, zengin olanları Peygamber Efendimiz'e bir teklifte bulundu. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni dinleyeceğiz, senin yanına geleceğiz, bize de anlatmanı istiyoruz. Ancak bir şartımız var dediler. Biz geldiğimiz zaman yanına o yanındakileri dağıt. Yani aynı <laughs> karede gözükmek istemiyoruz. Şu anda aynısı yok mu yani? Yani camiye kibirinden dolayı gelmeyen insan var. Ya da bir Müslümanla yan yana poz vermek istemiyor. Aa, bu da mı bundan diyen. Bak ayet, ayet iniyor. Yani aynı karede olmayalım. Biz geldik mi onları biraz uzaklaştır. Ha biz gittik mi tekrar çağır yanına ya Muhammed. Onun üzerine Cenab-ı Allah ayet indiriyor. Bu ayetin nüzul sebebi o. Bakın Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ya Muhammed, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, vasbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbehum bil gadâti vel aşi. Sen Allahu Teala'nın rızasından başka bir şey gütmeden sabah akşam Allah'a dua eden o kişilerle beraber olma hususunda gayret et. Gayretli ol. Sen hani diyorlar ya onları, o var ya o kişiler, onlar ki onlar hem sabah Allah'a dua ederler, hem akşam Allah'a dua ederler. Onlar çok güzel Allah'a kulluk ederler, çok güzel ibadet ederler. Sen onlarla beraber olmak için gayret et. Turidu veçe, yani onların Allah'ın rızasından başka bir şeyleri yok. Sırf Allah rızası için toplanırlar, Kur'an okurlar, ibadet ederler. Sen de nefsini onların arasına koy, bu hususta gayretli ol. Ve la ta'du aynâke anhum, sakın gözünü onlardan ayırma. Turidu zinetel hayati dünya. Hani dünya hayatının süsü, hani onlar zengin ya. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, tabi bu misaller Resulullah üzerinden veriliyor. Resulullah böyle bir şey, böyle bir yanlışı yapar mı? Yapmaz, haşa. Bize yani bu mesaj kime? Biz müminlere Allahu Teala veriyor. Yani hani onlar zengin ya, onların zenginliğini İslam'a katayım, İslam daha revaç bulsun. Sakın diyor. Hani bu dünya süsünden dolayı sakın onlara yanaşıp da o yanında Allah'ı seven, Allah'ın da onları çok sevmiş olduğu o kulları sakın yanından uzaklaştırma.
Ve la tuti' şu cümleye dikkat edin. Ve la tuti' men eğfelna kalbe an zikrina. Bizim zikrimizden kalbi gafil olan, ibadet yok, taat yok, isyan çok. Bunlarla beraber olma. Bunlara itaat etme ki vetteba heva. Onlar Allah'ı bırakmışlar. Allahu Teala'yı dinlemiyorlar. Neyi dinliyorlar? Nefislerini dinliyorlar. Hevasına uymuş insanlara tabi olma. Bak şimdi. Şu an toplumda efendim kahveden çıkmayan hevasına uymuş kişidir. Bak ona uyma diyor. Ona itaat etme diyor. Onunla beraber olma diyor. Arkadaşındır, akrabandır, abindir, efendim babandır. E tabi selam, muhabbet olabilir ama bir dostluk ayrı bir şey. Dostluk kurma. Neden biliyor musunuz? Çünkü kötülerle beraber oturulduğu zaman hani atasözümüz var ya, alimle oturan alim, zalimle oturan zalim olur. Ne demek bu? Yani bir alimin yanında oturduğun zaman illa o hak konuşur, bir ayet konuşur, bir hadis konuşur. Sen de ondan istifade edersin. Veyahut da işte namaz kılar. Hani onun yanında bulunmakla sen de namazını vaktinde kılarsın. Veyahut da farklı açıdan söylüyorum. Gerçek alimlerin kalbinde Allah'ın nuru vardır. Minel kalbi ilel kalbi sebila. Kalpten kalbe de yol vardır. Sen iyi insanların arasında bulunduğun zaman o hiç farkında olmadan onların kalbinden nur senin kalbine akseder. Yani yansır. Her taraftan kar yani. Ama zalimle oturan zalim olur ne demek? Konuşması kötüdür, ameli kötüdür, kötü alışkanlıkları vardır, sigara içer, içki içer, kumar oynar, ağzı bozuktur. Senin ağzın düzgündür ama bir gün kendini tutarsın. İki gün kendini tutarsın. Ondan sonra bir baktın sen de ağzın senin de bozulmaya başladı. Efendim üç gün beş gün seni o masaya oturtmazlar. Gün gelir efendim ya bir kişi noksan seni oturturlar. Sen de seyrede seyrede öğretirler sana. Bir de ben oynayayım dersin. Gördün mü? Gördün mü? Bak kötü arkadaş nereye çekti insanı. Rabbim böyle arkadaşlardan cümleyi, cümlemizi muhafaza eylesin. Dünyada salih kullarını bulmayı, onlarla dostluk kurmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Şimdi ayet-i kerimenin devamında ve kâne emruhu furuta, işleri boş olan, boş işlerle uğraşan, nefislerine uyan ve bizim zikrimizden gafil olanlara sen uyma, sen bunlarla beraber ol buyuruyor Cenab-ı Allah. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Tirmizi, Ebu Davud hadis-i şerifinde ne buyuruyor? An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle er-raculu ala dini halilihi. Er-raculu ala dini halilihi felyanzur ahadukum men yuhalil.
Kişi dostunun dini üzeredir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla sizden biriniz kimle dostluk yapıyor iyi araştırsın, iyi baksın. Çünkü niye? Eğer senin dostun itikadı bozuksa, yanlış bir insansa sen de onun dini üzerinesin. Ben komşu köyün kötüsünü, hani kötü bir kelime söylemiyorum, komşu köyün kötü olan kişisini iyi bilirim. Neden bilirim biliyor musun? O çünkü gelir bizim köyün kötüsüyle arkadaşlık yapar. Bakarım ki bizim köyün kötüsünü iyi tanıyorum ya. Bizim köyün kötüsü bu adam. Ha bu onun yanında dolanan bu kim? O da falanca köylü. Anlarım ki o köyün de kötüsü o. Çünkü kötü kötüyle arkadaşlık yapar. Eğer sen iyiysen, bir kötünün yanındaysan sen de o kötülüğü sen de çekiyorsun demektir. O, o ahlak sana da geçecek demektir. Ali Haydar Efendi Kuddise Sırruhu şöyle buyuruyor. Bir insan bir ameli, bu iyi amel de olur, kötü amel de olur bakın. Mesela diyelim namaz, namazı camide kılmayı, her gün Kur'an-ı Kerim okumayı, efendim oruç tutmayı kırk gün yaparsa diyor Ali Haydar Efendi Kuddise Sırruhu, o amel onda huy olur diyor, huy. Yani artık sen o amel çok kolay gelir ve o kişiliğin olur senin. Onsuz duramazsın yani. Tam tersi bir kötülüğe sen devam edersen, kötü insanlarla beraber kırk gün efendim onlarla beraber olursan o zaman o kötülük senin huyun oluyor. Yani kötü insan oluyorsun. O açıdan bu ayet-i kerime ve hadis-i şerife çok dikkat etmemiz lazım. Kişi dostunun dini üzerinedir. Dolayısıyla sizden biriniz kimle dostluk yapıyor buna iyi dikkat etsin, dostunu iyi araştırsın buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem.